Erzin merkezde Veli Gütmez Bey'in ve oğlu Murat Gütmez Bey'in soğan tarlasındayız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın Veli abi?
Teşekkür ederim.
Abi şu an elindeki soğanları çektin, gördüm. Bunlarla ilgili konuşacağız. Ee, onları bırak istersen bir yere. Sana zahmet. Evet, bırak oraya. Tamam. Beni oğlum buldu.
Evet.
Ee, senin ayrı bir soğan tarlan var.
Evet.
Burası da Murat, senin oğlanın soğan tarlası.
Evet. Aynen.
Şimdi kaç yıllık soğancısın?
E, otuz senedir ekiyorum.
otuz senedir ekiyorsun abi. Senin çocukların da ekiyor doğal olarak.
Aynen.
Onlar da üç yüz dört yüz dönüm.
Aynen.
Heh. Veli abi, sen benim yüzümü daha yeni görüyorsun.
Yeni görüyoruz, evet.
Eyvallah. Geldik şimdi bak şurada yaptığımız soğanda çalışmaların neticesini görmek için geldik ve burası aşırı mı aşırı çok sık bir soğan tarlası.
Aynen.
Doğru mudur?
Evet.
Şimdi öncelikle buraya gübre olarak herhangi bir şey atıldı mı abi?
Atılmadı.
Yani niye atmadınız?
Ee, senin uyguladığın ilaçlara güvenerekten atmadık.
Eyvallah abi. Peki senin soğan tarlanda, şimdi ona gerçi geleceğim de, şimdi burada senin gördüğün, biz buraya Murat benle tanıştığından itibaren Holder'le ilaç attırdım ben size.
Aynen.
Attığımız ilaçlarda Asfogold'tu, işte AgroLife ve Transporter, ismini bilmediğin için ben onları telaffuz ediyorum.
Evet. Aynen doğru.
Ve Goldines'i attık. Burada herhangi bir mantar ilacı şu ana kadar kullandın mı?
Kullanmadı.
Peki hastalıkla ilgili bir sıkıntı oldu mu?
Olmadı.
Şimdi ben bunu sana başta anlatmış olsaydım inanır mıydın?
İnanmazdım.
Ya, inanmazdın. Şu anda peki manzara nasıl?
Manzara çok süper ve şey olduk yani. Memnun olduk.
Memnun kaldınız.
Memnun kaldık ha.
Şu anda soğanlar bakın çok sık olmasına rağmen kalibre ile ilgili, yani burada tonajla ilgili herhangi bir sıkıntı çekecek misiniz?
Çekmeyeceğiz abi. Allah'ın izniyle umduğumuzu alacağız.
İnşallah. Peki senin tarlada mantar ilaçları her hafta kullanıyorsun.
Aynen.
Hastalık nasıl?
Bakacağız şimdi ona bir bakalım.
Biraz da olsun, yine arkadaşlar duysun.
Biraz benimkinde hasar var.
Hasar var.
Var.
Peki gelişme olarak bura gibi mi yoksa daha mı kötü?
Mumin bir biraz buna uymayak şekilde var.
Ama bundan düşük.
Düşük.
Ha. Şimdi Murat'ın işi vardı, gelmedi. Babası olarak sen geldin.
He, aynen.
Onun tarlasında şu an video çekiyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar doğruyu doğru insanların ağzından dinlesinler.
Aynen öyle.
Anladın abi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kısmet olursa burayı ne ekeceğiz?
Buraya fıstık ekeceğiz.
Yağmurlama yapacaksın ve söylediklerimi harfiyen
Aynen. Aynen.
Ve kısmet olursa fıstıkta da videomuzu burada çekeceğiz.
İnşallah. İnşallah abi.
Hatta bak buradan şimdi böyle bakın. Şöyle ben videoyu çekeyim. Karşıki dağlar görünsün. Yarın bir gün burada sökümden sonra fıstık ektiğimiz zaman aynı bölgede çekimler yapacağız. Ve burada e, hastalıkla ilgili burada çok ciddi kök hastalıkları var.
Aynen. Aynen.
Hatta şu söktüğünüz soğanı bir çıkarabilir misin abi, sana zahmet. Şimdi bakın arkadaşlar. Şurada bakın pembe kök hastalığı dediğimiz, bakın soğanın sökümüne yakın. Yani kaç gün sonra sökeceksin? beş gün mü?
beş altı gün sonra sökeceğim.
Ha, şimdi şuradaki hastalık soğana herhangi bir zarar vermiş mi?
Yok, vermedi.
Yok. Ama bakın hastalık başlangıcı başlamış ve siz bunları bu hastalığa rağmen biz yarın fıstığı ektiğimizde özellikle Asfogold'u hem tabandan hem üstten gireceğiz.
Aynen. Aynen.
Ama bakın burada ne diyorum? Burada kök mantar hastalıkları aşırı olduğu için bakın soğanın sökümüne yakın kılcal köklerde bakın pembe pembe görülüyor.
Evet. Evet. Aynen.
Ama zamanında yaptığımız uygulama herhangi bir zarar mekanizması oluşturmamış.
Oluşturmadı.
Ya bunu da siz kendi gözünüzle gördünüz.
Aynen öyle oldu.
Şimdi ben sana soğanda hiç mantar ilacı kullanmadan Asfogold'la bu işi başaracağız dediğimizde inanır mıydın?
İnanmazdım abi.
Ama şu anda elhamdülillah.
Ama şu anda memnunuz. İnandık. Allah'a şükürler olsun. Her şey göz önünde.
Eyvallah abim benim, eyvallah.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Allah bereketli bir pazar nasip etsin inşallah.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Eyvallah abim benim. Birazdan senin tarlaya da gideceğiz inşallah.
Gideceğiz. Gelsin mi arkadaş?
Eyvallah. Kolay gelsin. Bereketli olsun abi.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.